Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte GTA 6'nın ikinci fragmanına bakıyoruz. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Startı verdim, video başlasın. Videoyu şu anda en başa almak istiyorum. Şu anda videonun 10. saniyesinden bir kare görüyorsunuz. Simsiyah bir ekrana karşınızdayım. Türkçe altyazıyı da açtım bu arada. İngilizce seslendirme ve Türkçe altyazıyla birlikte izleyeceğiz sizlerle birlikte. Şunu söylemek istiyorum, fragman için gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. Birden pat diye çıktı. En son fragmanı, yani ilk fragmanı 1 yıl 4 ay falan oldu. 2023'te izlemiştik. O videoda sağ üst tek kart var. Onu da izleyebilirsiniz. En başa sardık. Rockstar Games'in logosuyla birlikte başlıyoruz. Şimdiden söyleyeyim. Kusura bakmayın, sesim çok kısıldı. Daha fazla bağıramayacağım.
What you doing out there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
Tekrardan şey söyleyeyim. Fragmanda grafikler baya güzel.
I got some properties with paying tenants.
GTA 5'e oranla tabii ki. Bayağı iyi yapmışlar.
That's why you came by?
Just go get me my check.
Baksanıza adamın dövme, kıl, ter efektleri her şeyi gösteriyor burada.
See you, Brian. Love you, Jason.
Jason. Oyunda kas yapma daha kapsamlı da olabilir. Soygun görevleri falan olacak, kesin olacak. Bol bol olacak hem de. Adam orada kas yapıyor be. Öf be. Halter kaldırma falan daha kapsamlı. Ama efektini falan yapmışlar. Bir daha göstereceğim onu size. Hemen şöyle. Yakınlaştırdım zaten sizlere. Adamlar suyun sallanma efektine kadar yapmış ya. Polis arabalarına baksanıza. Yenilenmiş onlar da.
Here for Lucia Caminos.
O da gözümden kaçmadı.
She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
Jason Duval ana karakterlerden galiba bu.
He might have.
Jason Duval. Var ya, bol bol polisten kaçma şeyleri de
Hey.
Hey.
olacaktır. Arabalarını falan yenilemişlerse Rockstar Games Present. Arkadaki ses çok güzel.
You stay. New beginnings.
<laughs> Farklı farklı alkoller de gelmiş oyuna arkadaş ya.
Trust me, this place is just the start for us.
Tekrardan şey söylemek istiyorum. Sosyal medya falan da oyuna eklendi gerçekten de.
The only thing that matters is who you know and what you got.
O çok güzel olmuş.
We're gonna do this.
Ve disco disco.
We're doing it right.
<laughs> Diskolar da yenilenmiş. Adamların tiplere bak ya. Bayağı kaslı maslı yapmışlar adamları.
Us cops, we gotta protect each other.
Dans figürlerine bak.
We got this.
Yapmış adamlar gerçekten. Araba patladı. Bir sürü görevler bekliyor bizi. Yepyeni yeni görevler. Vice City bebeğim diyor. Az kaldım bir dakika. Ve silah yerine de geldik. Bu arada elimizde yok, elimizde yok kısmı artık daha fazla elimizde var. Yani bir sürü silah var. Farklı farklı. Jet skiler, uçaklar. Zıplama görevleri her zaman bunlarda vardı. Motordan zıplama, yatla kaçma, gemilerle kaçma, arkadaş kurtarma görevler vardı.
Özlemişim ya. Hikaye modunu gerçekten çok merak ediyorum. Galiba bitti. Ve videonun başına söylemiş olduğum şey şimdi geliyor. 26 Mayıs 2026 GTA 6'nın çıkış tarihi. Şu anda burada durdurdum. PlayStation 5 diyor. Xbox Series XS diyor. Xbox için de çıkacak. PlayStation için de çıkacak. Ama bilgisayar için şu anlık çıkmayacak. Bilgisayar için tahminimce 6-7 ay daha bekleyeceğiz. Ve belki de daha fazla, bir yıla kadar da çıkabilir. Bayağı bekletiyor oyun bizi. Bir yıl daha bekletecek. Tam benim YKS zamanıma denk gelecek yani GTA 6. Videoyu başa alacağım ve fragman hakkındaki düşüncelerimi de söyleyeceğim. Ve yavaş yavaş videoyu da kapatalım. Az ve öz olsun. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Ev tasarımları ile ilgili birazcık bir şey söylemek istiyorum. Ve kumsalla ilgili rengarenk ve çok modern yapmışlar GTA 5'e oranla. Gerçekten çok güzel olmuş. Havuzu bayağı güzel. Büyüteyim de göstereyim sizlere. Şuradaki havuzu bayağı güzel. Masmavi yapmışlar denizi. Arkasında da böyle çevirmişler. Ada şeklinde bir şey yapmışlar. Bunları okumak istemiyorum. Zaten altyazıyı açtım bunun için. Bunlara dikkat çekmek istiyorum. Adamın giydiği gözlük, arkasındaki araba ve giydiği tişört hakkında, gömlek hakkında yani. Bayağı modern yapmışlar. Ben bilmiyorum çok hype mı oldu ama GTA 5'e kıyasladığımız zaman gerçekten çok parlak, çok süper ve film tadında bir vibe veriyor bize. Oyun değil bir film gibi olmuş. Hikaye modunu çok merak ediyorum. Onu ayrıca söyleyeyim. Devam edelim bir yandan da. GTA 5'te bir iki tane vardı bunlardan. Brian da galiba yan karakterlerden, Jason da ana karakterlerden. Bir de Julia'ydı galiba, öyle hatırlıyorum. Soygun görevleri bayağı bir artacak gibime geliyor. Farklı tasarım polis arabaları da yapmışlar. Polisten bayağı bir kaçacağız yani. Polis arabalarını yenilemişler zaten. Bayağı şekil durmuş onlarda. Hapishanelere girme var galiba. Hey. <laughs> Sosyal medyaya bağlanıyor bazı yerler. Evet, soygun görevlerini gösteriyor şu anda. Diskoları, alkolle. Bir dakika, şurada da bir durdurmak istiyorum hemen. Burada da bir durdurdum arkadaşlar. Bence iskelenin tasarımını bayağı güzel yapmışlar. İskeleye bir yenileme olmuş. Onu da bayağı güzel yapmışlar. Ayrıca vapur, gemi ve tekne gibi bunları da özelleştireceklerdir. Daha daha hızlı ve daha güzel gidenlerinden yapacaklardır bence. İskeleye gün batımına baksanıza ya. Atışlar falan, dart da vardır. Dart önceden de var da daha iyisi vardır burada. Acaba oyuna böyle basketbol oynama, futbol oynama gibi şeyler gelecek mi? Çok sanmıyorum ama. Önceden tenis vardı galiba. Golf vardı, onları hatırlıyorum. Ve patlama orada, patlama efektlerini zaten söylemeyin, bayağı iyi yapmışlar onları da. Çok beğendim ve Vice City bebeğim. İşte sosyal medya, telefon bayağı öne çıkıyor. Ve silahçı abimize de geldik. Burada hemen bir durdurayım. Silahlara da bakmak istiyorum buradan. Yakınlaştırayım. Uzi, AK falan onlar var. Buraya da bir el atmışlardır bence. Yenilemişlerdir. Bunu da geçtik.
İstediğimiz gibi eve girme çıkma da olacaktır. Ve bunları da söyledim zaten. Jet ski görevleri falan, motor görevleri bunlar da olacak. Bayağı bir olacaktır. Hikayesi de bol bol daha uzun olacağını bekliyorum öncekiyle oranla. Haritasının daha büyük olmasını bekliyorum. Ve burada da durduralım arkadaşlar. Videomuz burada bitsin. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum olarak yazmayı unutmayın. Videomuz burada bitti. Devamı için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.